3, 2, 1, başla.
Karatay Belediyesi, Mevlana Kalkınma Ajansı ve Karatay İlçe Milli Eğitim Müdürlüğü işbirliğiyle düzenlenen Karatay Robot Yarışması sona erdi. Robotlarını kendileri tasarlayan 412 öğrenci, 103 eğitmenin de desteğiyle 2 gün boyunca kıyasıya yarıştı. Kılıç Arslan Borsa İstanbul Mesleki ve Teknik Anadolu Lisesi'nde gerçekleştirilen Karatay Robot Yarışması'nın final programına Karatay Kaymakamı Zafer Orhan, Karatay Belediye Başkanı Hasan Kılca, MEVKA Genel Sekreteri İhsan Bostancı, Karatay İlçe Milli Eğitim Müdürü Sami Sadıç, okulların yönetimleri, öğretmenler, öğrenci ve aileleri katıldı. Karatay Belediye Başkanı Hasan Kılca, Robo Karatay projesiyle robotik ve kodlamayı gençlere daha iyi tanıtıp onlara sevdirmeyi ve ülkemizin bu alanda gelişmesine katkı sunmayı hedeflediklerini kaydetti.
Dünyada çok önemli gelişmeler oluyor. Türkiye'miz çok önemli bir jeopolitik konumda. Düşünemiyorum ben son 5 yılda İHA'larımızın, SİHA'larımızın olmadığını düşünemiyorum. Ama bu gençlerimiz inşallah bu çıtayı daha da ileriye taşıyacak, katkı sunacak gençler işte buradan yetişecekler inşallah.
Hasan Kılca öğrencilere bir de müjde vererek Karatay Robot Yarışması'na katılan ve dereceye giren tüm öğrencilere gezi programı düzenleyeceklerini kaydetti.
Buradaki tüm katılımcılara bir sözümüz vardı. Nedir o sözü tekrar hatırlatayım. Dereceye girenlerin inşallah hepsine İstanbul gezisi düzenleyeceğiz. Katılan tüm arkadaşlara da Ankara'ya Millet Kütüphanesi ve Ankara turu, Ankara gezisi yapmış olacağız.
Mevlana Kalkınma Ajansı Genel Sekreteri İhsan Bostancı da Karatay Robot Yarışması'nın ardında aylarca süren bir hazırlık sürecinin olduğunu vurgulayarak öğrencilerin başarılarının yarışmayla taçlandığını ve bu başarının gelecekteki çok daha büyük başarılar için kendilerine güven ve cesaret verdiğini söyledi.
Karatay Belediye'mizle, ilçe müdürlüğümüzle beraber düzenlediğimiz hem Robo Karatay projesi kapsamında düzenlediğimiz bu yarışma ile de öğrencilerimizin, siz değerli gençlerin özellikle geleceğin mesleklerinden birisi olan robotik kodlamayla, robotik teknolojilerle hemhal olabilmeniz için, bu konularda tecrübe sahibi olabilmeniz için bir ortam oluşturmaya çalıştık. Tabii değerli yarışmacılarımızın yaklaşık 4-5 aydır yürüttükleri bir hazırlık süreci vardı. Onun akabinde 2 günlük yoğun bir yarışma maratonu içerisindeydiniz. İnşallah bugün dereceye giren Öğrencilerimize, dereceye giren yarışmacılarımıza ödüllerini değerli protokolümüzle beraber takdim edeceğiz. Yalnız burada şunu belirtmek istiyorum. Buradaki amacımız dediğimiz üzere sizlerin bu konudaki tecrübelerinizi, deneyimlerinizi arttırmaktı.
Karatay Kaymakamı Zafer Orhan ise Karatay'ın robot yarışmasına ev sahipliği yapıyor olmasından duyduğu memnuniyeti dile getirdi. Yarışmada emeği geçen herkese teşekkür eden Zafer Orhan, yarışmaya katılan tüm öğrencilerin birinci olduğunu aktardı.
Sizleri tebrik ediyorum. Biraz sonra herhalde ödülleri birlikte paylaşacağız. Sizlere takdim edeceğiz. Tabii önemli olan birinci, ikinci olabilmek değil. Bu ortamlarda bu ruhu yakalayabilmek, bu amaca ulaşıldığında ben burada görüyorum. Tekrar ben hepinizi tebrik ediyorum ayrı ayrı. Hepiniz bizim için birincisiniz. Belediyemize, ajansımıza tekrar teşekkür ediyoruz.
Protokol konuşmalarının ardından 2 gün süren Karatay Robot Yarışması'nda 9 farklı kategoride dereceye giren öğrencilerle eğitmenlerin ödülleri takdim edildi.